Herkese selam. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün işten gele gelmez yine hemen mutfağa girdim. Ne yapacağım derken kolayca bir paket tavuğum vardı. Tavuk kanadı, onu çıkartmıştım. Acaba yapsam mı diye düşünürken hemen aklıma birer tane de kalan sebzelerim vardı. Onlarla birlikte şimdi güzelce baharatladım iyice. Fırında kolay türlü ve tavuk kanat yapacağım. Gerçekten hem kolay hem de gerçekten çok lezzetli bir tarif oluyor. Benim gibi ne yapacağım diye düşünen annelerin kolay tarifleri bu kanalda. Eğer buraya kadar izliyorsanız gerçekten muhteşem tariflerim var. İşten gele gelmez hemen yaptığım yemekleri paylaşıyorum arkadaşlar. Herkesin evinde olan malzemelerle, kolay, ekonomik, pratik malzemelerle, çok böyle mutfağımızı, evimizi, bütçemizi yormadan hemen yapabileceğimiz, hem doyurucu hem besleyici hem de göze ve damağa hitap eden yemekler. Tabii ki şu an kış mevsimi, patlıcanın mevsimi değil ama ben yine de iki tane alıp koyuyorum dolapta bulunsun diye, her an bir şey hazırlığım olmadığı zaman elimin önünde hazır bulunsun diye sebzelerden çok az böyle canımız çektiği zaman yapıp yiyeceğimiz bir şekilde ikişer tane bulunduruyorum ve şimdi iki tane patlıcanımı güzelce böyle hafiften alaca soydum. Dışlarını yıkamıştım, kurulamıştım zaten. Onlara da iri şekilde küp küp doğruyorum. Ben bu patlıcanların kökünü asla atmıyorum. Rahmetli annem çok yapardı yemeğini. Çok da lezzetli olurdu köydeyken biz. İki tane de Charleston biberimi. Tabii ki bunlar gerçekten yaz mevsiminde olsa bambaşka bir lezzet oluyor ama şu anlık ben dolapta bozulmasın diye hemen yapmak istedim onu. O yüzden sizlerle de paylaştım. Gerçekten çok lezzetli bir tarif, denerseniz çok sevinirim. Hem kolay hem pratik oluyor. Şimdi iki tane de büyük boy patatesimi güzelce soydum, doğruyorum. Onu da aynı şekilde küp küp doğruyorum, iri iri, çok da böyle ufak olmayacak şekilde. Patlıcanlarımı tuzlu suda bekletmedim. Zaten cansız olduğu için kış ayında patlıcan sünger gibi su çekiyor. O yüzden çok sulanmasın diye tazecik zaten hemen soydum. Dışını yıkayıp temizlemiştim zaten. Hemen şimdi bunların hepsini doğrayıp Evet, bir tane patatesim fazla geliyor. O yüzden onu doğramayacağım. Kaldırdım kenara. Şimdi tuzunu attım. Pul biber biraz. Karabiberini. Birazcık da kekik atıyorum. Bir çay kaşığı. Leğenim büyük, daha net gözüksün diye güzelce bu şekilde küçük leğene aldım. Tabii ki o da annemin hatırası, o yüzden o leğenimi çok seviyorum. Kaliteli bir malzemeden olduğu için de her şeyde kullanabiliyorum. Hamurda olsun, poğaçalarımda, böreklerimde olsun, yemeklerimde olsun. Gerçekten yani hiç vazgeçemiyorum annemden kalan hatıra diye. İki diş de sarımsağımı güzelce onu da hafiften hemen doğradım. Çok da ufatmadım. Dolu dolu bir yemek kaşığı salça koydum. Şimdi sıcak suyum vardı. Çok sıcak değil ama elimi yakacak kadar değil. Hafiften ısıtmıştım. Onu güzelce yarım çay bardağı da su ekleyerek salçanın iyice hepsine yedirdim. Bulaşmasını sağladım. Hafifçe o sıvı yağımı da ekledim. İsterseniz üzerine tereyağı da koyabilirsiniz. Benim oğlum sevmediği için tereyağı kullanmıyorum. Şimdilik yemeklerde, kahvaltılarda kullanıyorum, pilavlarda kullanıyorum. Bir tane de iri soğanım var ve bunu da aynı şekilde irice doğruyorum. Kesinlikle ufatmıyorum. O çatala bandırıp yemesi çok güzel oluyor. Şimdi hemen onu da çok dağılmasın diye soğan elimle yapmayıp kaşıkla hemen üzerinden böyle hafiften yapıyorum ki o kokusu, o lezzeti geçsin diye. Evet, şimdi bu hazır. Ben fırın torbalarıma koyacağım. Dediğim gibi fırın torbasında çok güzel oluyor. Şimdi hemen bir kaşık yardımıyla hepsini dolduracağım. Güzel yemek oluyor. Gerçekten bu yemeği tavsiye ederim sizlere arkadaşlar. Önümüz Ramazan. Ramazan'da da rahatlıkla misafirlerinize yapabilirsiniz. İçine bezelye, kuşbaşı et çok güzel yakışıyor. Ben domates koymadım. Domatesi içinde sevmedikleri için birazcık böyle hafif ekşimsi geliyor. O yüzden koymadım. Evet, torbama koydum. Şimdi ağzını güzelce kendi fırın torbasının klipsiyle kapatıyorum ki dağılmasın, dökülmesin diye.
Ay vallahi torbamı da kenarından açtırdım leğenle koyacağım diye. O yüzden hemen bir tane yenisini değiştirmek istiyorum. Hızlı iş yaparsanız sonumuz bu oluyor işte. Hemen şimdi değiştirdim yeni bir torba. Şimdi hafiften o dibinde kalan tavuğumun sosunu, tavuk kanat bu arada benimki. Siz her parçayı yapabilirsiniz bu şekilde. Gerçekten çok güzel oluyor. Onu da klipsliyorum. Tavuğun sosuna da bir kaşık pul biber, karabiber, tuz, salça, isterseniz yoğurt da koyabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Kekik, sarımsak baharatlarıyla tavuk çeşnisi de atabilirsiniz ama ben atmadım. Evet, şimdi fırın kabıma yerleştirdim. Üzerlerine fırına girdiği zaman patlamasın diye bir delik açacağım. Siz de aynısını yapın. Herhangi bir kazaya şey kalmasın. Gerçekten fırına çok kötü patlıyor. Ben bir kere öyle denedim arkadaşlar. O yüzden tecrübe konuşuyor. Size de söyleyeyim istedim. Evet, mis gibi oldu. O sarımsağın, o kekiğin kokusu, mis gibi de o yemeğin kokusu, gerçekten şahane bir koku. Şimdi servis zamanı. Ben hala bu arada yanında da bir makarna yaptım. Spagetti makarna. Önlüğümü çıkaramadım ve mutfaktan çıkamadım daha. Salatamı da yaptım güzelce. Turşumu ayarladım. Yemeklerim hazır. Şimdi birazdan servis yaptıktan sonra önlüğümü de çıkarıp masaya oturacağız nasip olursa. Şimdiden afiyet olsun deneyecek olan arkadaşlara. Gerçekten çok lezzetli, bir tadını tuzunu ayarlayınca çok lezzetli oluyor. Ve şu tavukların suyu içinde kaldığı için o kadar güzel bir lezzeti oluyor ki gerçekten anlatamam. Denemişsinizdir eminim ama denemeyenler için de söylüyorum. Deneyebilirler. Muhteşem bir davet sofrasıdır. Buraya kadar videomu izliyorsanız desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Çalışan anneyim. Günlük hayatta evimde ne pişiriyorsam onu çekiyorum. Herkese afiyet olsun. Bizim yemeğimiz bitti bile.